Evet, merhabalar. Bugün halihazırda zaten öz olan bir aileye yeni öksüz kalmış bir yavruyu nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim. Öncelikle direkt koymuyoruz. Bunun için ilk önce telefonu şuraya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi yavrumuzun daha gözleri bile açılmamış. Çok ufak. Yani belki bir haftalık var yok. Ama bizim yavrularımız ise çok daha büyük. Yaklaşık 15 günlük. İki yavruyu alıyorum. Birbirlerine sürüyorum. Yeni yavrunun yüzüne, poposuna, kuyruğuna kendi yavrusunun kokusunu bulaştırıyorum. Diğer yavruyu da aldım. İki yavrunun arasına ufak yavruyu birleştirdim. Sonra ikisini beraberce koydum. Evet, anne bir kokluyor başta. Garipserse hemen müdahale edebilecek durumdayım zaten. Ama garipsemedi. Hatta hemen yavru meme bulmaya gitti bile zaten. Ona yardımcı olalım. Şuradakini tutturalım. Tuttu bile memeyi. Emiyor. Sıkıntı yok.